Bu ateş yakın azaptır. Bu ateş cehennem ateşidir. Cehennem ateşi değil, kabir ateşidir. Muhammed Aleyhisselam diyor ki sorgu var, sıkıntı var, azap var. Bunlar diyor ki hayır yok. Sen hangi akılla kabir azabı yok dersin? Kabir azabından sana sığınırım. Koca peygamber kabir azabından sığınıyor ve reformistler, Muhammedsiz hocalar, Muhammedsiz deist Müslümanlar kabir azabı diye bir şey yoktur diyor. Allah bunlara hidayet versin.
Kerem hocam, kabir azabı gerçekten var mı?
Kesinlikle var. Gerek Kur'an ayetlerinde gerekse Muhammed Aleyhisselam, Kur'an'ı en iyi anlayan, kendisine vahyedilmiş zat olan Muhammed Aleyhisselam hadislerinde kabir azabının var olduğunu bize bildiriyor. Allah da var diyorsa, Resulullah da var diyorsa, övgüler ve selam efendim olsun, biz nasıl yok deriz? Tabii günümüzde yeni yetme ortaya çıkmış olan Vatikan hocaları, Vatikan Müslümanları Muhammedsiz bir İslam istedikleri için kabir azabı yoktur, böyle saçma şeylerle insanları kandırmayın, kıyamete kadar nasıl kabirde yaşayacak falan diye saçma sapan uydurma bilgilerle bunu inkar ediyorlar ve Müslümanları ayet ve hadislere inanmama konusunda teşvik ediyorlar. Biz Müslümanların ana hedefi, ana gayesi ayet ve hadislere şeksiz ve şüphesiz iman etmek olmak zorunda değil midir? Bunlarsa şüphe uyandırmaya çalışıyorlar ve bizi dinsizleştirmeye çalışıyorlar. Bu yüzden falanca mealci hocayı izledim deist oldum, falanca reformist hocayı izledim ateist oldum diyen insanların mesajları bize bolca gelmeye devam ediyor. Allah Teala bu insanlara hidayet versin. Şimdi ben size bu noktadaki ayet ve hadisleri delillendireceğim. Kabir azabı var mıymış yok muymuş? Kur'an ve sünnet ne diyor göreceğiz. Allah Teala Hazretleri Mü'min suresinde 45-46'da şöyle buyuruyor. Firavun'un adamlarını o kötü azap kuşattı. Onlar sabah akşam ateşe arz olunurlar. Subhanallah. Firavun'un adamları Musa Aleyhisselam ve kavmini öldürmek için arkalarından denizin içine girdiler. Ve Allah hepsini boğdu. Musa ve kavmini kurtardı. Allah'ın selamı peygamberimizin üstüne olsun. Tamam da Allah Teala bu ayette sabah akşam ateşe arz olunurlar diyor. Tamam da kıyamet kopmadı. Cehenneme gitmedi ki bu insanlar. Neden sabah ve akşam Firavun'un ve adamlarının ateşe arz edildiğini, ateşe konulduğunu bildiriyor Allah? Allah Teala yalan mı söylüyor? Haşa ve kella, hayır. Buradaki ateş ön ateştir. Yani kabirdeki ateştir. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Hadis-i şerifindeki bildirilen çukur işte bu ateştir. Ön ateş. Cehennemde gidecekleri yeri görecek bir. İki, kabirlerinde bir azap görecekler. Bir ateş azabı görecekler. Zebaninin tokmaklarının dışında. Ayet bize bunu söylüyor. Sonra kıyamet kopacağı günde Firavun hanedanını azabın en şiddetlisine tıkın denilecektir. Bu da 46. ayettir. Mü'min suresinde. Şimdi kabir azabını kıyamet kopacağı güne kadar bunlar, bu hanedan ve askerler görecek. Sonra kıyamet koptuğu gün ne olacak diyor Allah Teala? Azabın en şiddetlisi, yani cehennem azabının yanında kabir azabı devede kulak. Cehennem azabı en büyük azaptır ve azap şiddeti gittikçe artırılır. Dolayısıyla gerçek azap, cehennem azabı kıyamet koptuktan sonra ortaya çıkacaktır diyor Allah Teala Hazretleri. Mevla böyle söylüyorken sen hangi akılla kabir azabı yok dersin? İbn Kesir diyor ki, Hafız İbn Kesir büyük İslam alimidir. Bu ayeti kerime Ehli sünnetin kabirde berzah azabının olacağına dair delil olarak kabul ettiği en önemli dayanaklardan bir tanesidir. Bu ayetteki ifadeden dünya var olduğu sürece sabah ve akşam bu azabın devam edeceği anlaşılmaktadır. İbn Kesir, koca İslam alimi, sadece o değil, ehli sünnet ulemasının tamamı kabir azabını delillendirmeye başladığı zaman önce bu ayeti söyler, peşinden bir ayet daha okurlar. Nuh suresi 25. ayet. Allah buyurdu, günahları yüzünden tufanda boğuldular. Ardından ateşe atıldılar. Kendilerini Allah'a karşı koruyacak yardımcılar da bulamadılar. Şimdi Allah Nuh kavminden bahsettiğinde biliyorsunuz onları bir felaketle, bir yağmurla, bir selle hepsini boğarak öldürdü Allah Teala iman etmedikleri için. Nuh peygamberimizin yaptığı gemiye binmedikleri için. Tamam da bunları boğarak öldürdükten sonra diyor ki ardından ateşe atıldılar. Cehennem kurulmadı. Cehennem, kıyamet kopmadı ki cehenneme atılsınlar. Ateşe atıldılar diyor Allah Teala. Yalan mı söylüyor? Abartı mı yapıyor? Allah Teala Hazretleri boş konuşur mu? Ateşe atıldılar diyor ayette. Hangi ateş bu? Bu ateş yakın azaptır. Bu ateş cehennem ateşidir. Cehennem ateşi değil, kabir ateşidir. Cehennem çukurlarından bir çukur olarak bildirdiği kabir azabıdır. Bu iki ayeti kerime biraz aklı olan, biraz imanı olan müminler için delil olarak kafidir. Ama ben Muhammed Aleyhisselam'ı seven, ona iman etmiş olan müminler için onun kıymetli sözlerinden deliller de getirdim. Bunları da zikretmem lazım kardeşler ki imanımızın pekişmesi ve nuru artsın. Osman bin Affan radıyallahu anh rivayet etti. Peygamberimiz Aleyhisselam ölünün defin işlemini bitirdikten sonra başında kalır ve şöyle derdi. Bakın sahabiler olaya şahit oluyor. Herhangi bir ölüyü defnettiği zaman başında kalıyor, gitmiyor. Defin işlemini bitiriyor ve bir şey söylüyor. Kardeşiniz için istiğfarda bulununuz ve ona tespit için, yani dilinin kabirdeki meleklerin suali esnasında sabit kelimeyi söyleyebilmesi için dua ediniz. Zira o şu anda sorguya çekilmektedir. Muhammed Aleyhisselam diyor ki sorgu var. Dili sorulacak suallere kolay cevap versin diye kardeşinize dua ediniz. Muhammed Aleyhisselam diyor ki sorgu var, sıkıntı var, azap var. Bunlar diyor ki hayır yok. Başka bir hadis. Ayşe radıyallahu anh rivayet ediyor. Bir Yahudi kadın yanına girdi Ayşe annemizin. Kabir azabından bahsederek seni kabir azabından Allah korusun dedi Ayşe anamıza. Ona bir dua ediyor. Hazreti Ayşe de Resulullah Aleyhisselam'ın yanına girince Yahudi kadının söylediklerini anlattı ve kabir azabından peygamberimize sordu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, evet kabir azabı haktır. Onlar kabirde azap çekerler. Onların azabını hayvanlar işitir buyurdu. Hazreti Ayşe der ki radıyallahu anh'a, bundan sonra aleyhissalatü vesselamın namaz kılıp da namazında kabir azabından sığınmadığını, istiaze etmediğini hiç görmedim.
Buhari hadisi, Müslim hadisi. Her namazından sonra bir dua yapıyor. Allah'ım kabir azabından sana sığınırım. Koca peygamber kabir azabından sığınıyor ve reformistler, Muhammedsiz hocalar, Muhammedsiz deist Müslümanlar kabir azabı diye bir şey yoktur diyor. Allah bunlara hidayet versin. Üçüncü delilim Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh İslam alimlerindendir. Meşhurdur. Naklettiğine göre Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Sizden birisi öldüğü ve kabre konulduğu zaman sabah akşam kendisine gideceği yer gösterilir. Cennet ehlinden ise cennet ehli olarak, yok eğer cehennem ehlindense cehennem ehli olarak gösterilir. Yani cennet ehlinden olacaksa cenneti görür ve kabri cennet bahçelerinden bir bahçe haline gelir. Ve şayet cehennem ehlinden olacaksa ona da kabrindeyken cehennem gösterilir de bu şekilde kabri cehennem çukurlarından bir çukur haline gelir. Sonra kendisine denilir ki kıyamet gününde Allah seni diriltip haşredinceye kadar kalacağın yer işte burasıdır. Cehennem çukuru diyor Muhammed Aleyhisselam ve kendisine bu çukura konulduktan sonra, kabir azabı başladıktan sonra bir şey söylenecek. Kıyamet kopuncaya kadar sen burada kalacaksın. Psikolojik bir işkence dahi olayın içindedir. Devam ediyor. Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurdu. Müslim hadisi. Sizler birbirinizi defnediyor olmasaydınız kabir azabını size işittirmesi için Allah'a dua ederdim. Neden biz insanlar kabir azabını işitmiyoruz? Çünkü birbirimizi defnetmek zorundayız. Babanı defnederken düşünsene, kabirden sesler geliyor. Yan kabirden bağırma, inleme sesleri geliyor. Herkes kaçar. YouTube'da yapılan şaka videolarına bakın. Kabirde bir adamı tabutun içine koyuyorlar. Kabire tam koyacakken mahsustan adam ölmüş numarası yapıyor. Hoca ve yanında 100 kişi cemaat var. Kabirdeki insan elini dışarıya çıkartıyor ve tabutun üstünü açıyor. Cemaatin yarısı Allah Allah diyerek kaçıyorlar. Bu bir şaka videosu. Bunda bile insanlar korkuyor. Gerçek anlamda kabirdeki sesleri duysaydık ne yapardık? Bu olmasın diye, birbirinizi gömeceksiniz diye ben Allah'a böyle dua etmedim diyor. Allah sizden gizlesin diye dua ettim diyor Efendimiz Aleyhisselam. Son delili getireyim Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Sizden birisi teşehhüd yaptığı zaman, yani namazda oturduğu zaman şu dört şeyden Allah'a sığınsın. Allah'ım cehennem azabından, kabir azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden, dört, Mesih Deccal'ın fitnesinden sana sığınıyorum. Bak Muhammed Aleyhisselam bize nasıl dua etmemiz gerektiğini çok güzel bir ölçüyle gösteriyor ve bize kabir azabının varlığının delillerini ayetlerle ve hadislerle Allah'ın peygamberi böyle gösteriyor. Övgüler ve selam üstüne olsun. Kim derse ki kabir azabı yoktur, şunu demiş olur. Allah ve Resulü bize yalan söyledi. Kabir azabı yoktur. Onların söylediği yalandır. Bunu söyleyen bir insan da Müslüman olarak kalması mümkün değildir. Allah bu sapkınları kurtarsın, onlara hidayet versin. Amin.